Çok şanslısın.
Neden?
Ayaz seni çok seviyor.
Ben de onu çok seviyorum.
Burada olmana Ayaz'a borçlu olduğunu biliyorsun değil mi?
Nasıl yani? Anlamadım.
Ayaz sayesinde şu anda burada çalışıp para kazanıyorsun. Yeteneğin sayesinde değil.
Ne diyorsunuz siz?
Ayaz olmasa seni çoktan kovmuştum. Ayaz'ı elimde tutmak için sana katlanmak zorundayım. Hak etmediğin bir yerde olmak nasıl bir duygu?
Ama ya o gün siz gazetecilerin önünde bana...
Hepsi yalandı. Ayaz'la anlaştık biz. Ayaz sana yalan söyledi.
Hazır. Kamera.
Üç, iki, bir, kayıt.
Demek öyle ha? Ne güzel.
Öykü? Kestik. Neler oluyor burada?